Aman! Ya ben bunların hastası olmuştum.
Aa, gerçekten mi? Tesadüf işte.
Süpermiş ya. Of. Sıcak bastı beni bir anda <laughs> burada.
Ay, yalnız bir dakika şunu hatırlatayım. Bu sadece gelecek programın fragmanı. Ee, yani film yazın gelecek, bu gece seyredemeyeceksin.
Of tamam, bir şey demedik. Nasıl olsa haftaya nişanlanıyoruz değil mi?
Şey, film seyredelim mi?
Allah! Gerçekten mi yani?
Hayır, hayır öyle mecazi anlamda deminki gibi film değil. Bayağı gerçek D V D filmi yani.
Ha. Tamam. O zaman ben yukarı çıkayım, film seçeyim. Bir de battaniye getireyim. Hani battaniyenin altına gireriz. Oradan izleriz.
Ev sıcak biraz ama işte artık. Nereden? Şuradan mı geçeyim? Şuradan geçeyim ben. <laughs>
Hem kıskançsın hem de huysuzsun kalem.
Benim yanımda Polonyalı kıza kur yapıyorsun. Ayıp değil mi sana Bülent?
Ben flörtöz bir erkeğim. Alışsan iyi olur artık. Ta oralardan senin yüzünden geri dön.
Aa, keşke bıraksaydım seni orada Bülent. Pek güzel eğleniyordun.
Eğleniyordum tabii. Sen de eğlensin. Ne tatlı bir kız. Masaya davet ettim diye niye kızdın ki?
Aa! Baba, anne, ne işiniz var sizin burada? Aslı nerede?
Aslı? Aslı mı?
Aslı burada mıydı?
Aa! Aslı?
Sürpriz! Ben oraya saklandım ki size sürpriz yapayım diye.
Merhaba matmazel.
Merhaba.
Böyle ani gelip muhabbetinizi bozduk galiba.
Ah!
Ee, dışarı mı çıkıyordunuz?
Yo.
Yeni mi geldin sen Aslı'cığım?
Niye ki?
E, paltonu çıkartmamışsın da.
Ha, e, yok, üşüyorum ben.
Evet, Aslı üşüyor anne.
Battaniyeyi de onun için mi getirdin?
Evet, benim için. Uuu, çok üşüyorum.
Aslı, kızım uyudun mu? Ayol, adam boğazlıyorlarmış gibi kalın kalın öksürdü de merak ettim. İyi misin? Hı hı. Baba yüreği işte. Koridordan duydum. Öksürüğünü de merak ettim. Haftaya nişanım var değil mi? Hastalanma diye yani. İşte demin de anlatıyordum ya. Çok iyi bir seçim yaptın. Allah inşallah mesut bahtiyar etsin. Cem hakikaten efendi bir çocuk.
Sıcacık salep. İç bakalım Aslı'cığım. Üşümene iyi gelir.
Soğuk soğuk terliyor kızcağız ya.
İnsan terden de üşür Aslı'cığım. Çıkarsana sen şu paltonu. Evin içi çok sıcak.
Yok ben titriyorum.
Aslı hasta anne.
Evet hastayım ben. Onun için ben gideyim.
Ayol terli terli sokağa mı çıkılır bu haliyle? E, içi de sucuk gibi olmuştur bunun. E, çıkarsana sen şu paltonu hadi bak. En iyisi ben sana içeriden bir tişört falan getireyim.
Yok ben gayet iyiyim ya.
Olur mu evladım? Baksana saçlarının dibi sırılsıklam olmuş terden. Çıkarsana sen şu paltonu hadi.
Düşüp bayılacak ya. Kıpkırmızı olmuş. Ateşi de vardır herhalde.
Aa, aa, ateşi varsa havale geçirir Allah korusun. Ay, çıkarsana çocuğum sen şu paltonu çıkar çıkar.
Yatıya mı geldiniz matmazel?
Babacığım ne alakası var ya?
Gecelik sabahlık çıktı içinden.
Aa, bunlar. Hayır. E, şimdi şöyle bu bir kaftan. E, böyle ipek, içindeki de bu kombinezon e, tarzında e, bir kokteyl elbisesi bu. Bunlar takım giyiliyor. E, biz bir davete gidecektik ama ben...
Hastalanınca...
Hadi hastalanınca gidemedik. Dedik ki evde oturalım. <laughs> Olay böyle gelişti.
E, böyle giyinirsen tabii üşütür hasta olursun evlat.
Sen de biraz böyle giyinseydin biz hala Polonezköy'deydik kalem müdürü.
Allah'a çok şükür seni güzel yetiştirdik. Yalnız işte annen abini biraz serbest bıraktı. Bak kaç gündür küsüz. Ama insan bir, bir jest yapar, gelir gönlümü alır. Değil mi? Hiç. Nerede? Ah, ah. Halbuki sen hatırlıyor musun? Lisedeyken bana bir terbiyesizlik yapmıştın da bozulmuştuk, aramız bozulmuştu. Sonra kalkmışsın, Bütün gün uğraşmışsın, bir pasta yapmışsın. Üzerine de kremayla özür dilerim babacığım yazmışsın. Hatırladın mı? Ne kadar duygulanmıştım ya. Hey gidi günler. Hey. Aman da minik kızım benim. Evlenip de gidiyormuş. Hayat işte hayat. Ah ah. İnşallah abinin de bizi mutlu ettiği bir günü görürüz. Ah benim minik kızım. Uykusuz bıraktım seni. Hadi güzel güzel uyu bakalım. Allah rahatlık versin. Heh.
Öf. Kalpten gidiyordum vallahi ya. Ay bunaldım ya. Ulan bir rahat uyku yok bana ya. Ulan Aslı ne sıkıcı odam var be. Kabus, kabus.
Aslı,
Efendim babacığım?
nereden çıktın sen?
Ee, mutfaktan su aldım babacığım.
Ne demek o?
Ne demek o? Şöyle e, mutfağa gittim ben. E, su koydum bardağa, aldım bardağı buradan.
Kızım ben senin odandan geliyorum. Bir saattir sohbet ediyoruz seninle.
Mümkündür.
N- nasıl mümkündür?
Şöyle, e, hayatta her şey mümkün. Bir oradayız, bir buradayız.
Ya neler dönüyor burada? Sen buradaysan senin yatağındaki kim?
Tamam bir dakika baba.
Hadi, hadi yürü. Hiç utanman yok, hiç. Aa!
Siz istemeseniz de ben giderdim zaten baba. Kalmam. Bağlasanız durmam. Aslı sen de kırk yılda bir bir işe yara ya. Niye buradasın sen?
Nerede olacak efendim? O nedir o kafandaki hokkabaz gibi?
Bizi bu hale düşürenler utansın.
Asıl sen utan. Bizi bu hallere düşüren sensin.
Ben sanatçıyım diye böyle oluyor değil mi? Tamam. Bağlasanız durmam. Gideceğim zaten.
Ç- çıkar o kafandakini. El aleme karşı sokaklarda.
Çıkarmayacağım. Sıcak tutuyor, sıcak. Garibanım ben. Kafam üşüyor benim. Çıkarmayacağım.
Ya nerede yatıyor bu geceleri?
Yok babacığım, ben battaniye falan her şeyi ayarladım ya. Her şeyi var.
İyi bari. Öf, acıyorum da. Hayır, ya şey etmiyor ki. Çak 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 etmese, bir özür dilese falan affedeceğim ama çenesi durmuyor. Çak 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 çak.
Bence o kadar kolay affetmeyin babacığım ya. Anlasın hatasını. Zaten onun yerine Cem var.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.